Nevşehir Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından son bir ayda toplamda 22 bin araç sorgulandı. Binlerce araç sürücüsüne ise cezai işlem uygulandı. Nevşehir Emniyet Müdürlüğü şehrin huzur ve güvenliğine yönelik olarak trafik uygulamalarını belirlenen nokta ve zamanlarda gerçekleştiriyor. Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürlüğü ekiplerince yapılan denetimlerde kurallara uymadığı tespit edilen araç sürücülerine cezai işlem uygulanıyor. Vatandaşların huzurlu ve dikkatli bir şekilde seyahat edebilmeleri için yapılan uygulamalar kapsamında son bir ayda trafik ekiplerince 22 binden fazla araç sürücüsü kontrol edildi. Yapılan denetimler sonucunda ise 5 binden fazla araç sürücüsüne ceza kesildi. Trafik denetimlerinin özellikle kış aylarında sıklaştırılacağının altını çizen trafik ekipleri sürücüleri trafik kurallarına uymaya davet etti. Öte yandan bir aylık süreçte ayrıca yaklaşık 50 araç trafikten men edildi. Meydana gelen 56 yaralanmalı trafik kazasında ise 78 kişi yaralandı. Emniyet tarafından haftalık olarak açıklanan trafik denetim raporlarına göre ceza kesilen sürücülerin sayısı vatandaşların şehir içinde kurallara uymamakta ısrar ettiğini gösterirken trafik ekipleri denetimlerini aralıksız sürdüreceğini belirtiyor.